üç yüz sene Selçuklular, altı buçuk asır Osmanlılar, bin yıl dünyanın birinci devleti olmuş. Düveli muazzamadan olmuş. Bunu başarmış hiçbir millet yok. Müslümanlık tarihi, İslam tarihi, İslam içindeki Kürdün de, Türk'ün de, Arap'ın da, Acem'in de kim varsa emeğinin hürmetkarıyız. Bize kadar bu nimeti intikal ettirmelerinden dolayı kendilerine minnettarız. Bizim Mustafa Kemal gibi ne mutlu Türk'üm demeye ihtiyacımız yok. Ne mutlu Müslümanım elhamdülillah.